Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Redux'tan bahsedeceğiz. Redux'ı state yönetimini yaparken kullanacağımız bir tool. Genellikle React'le birlikte kullanılıyor ama istediğiniz herhangi başka bir library'de kullanmanız mümkün. Hatta Vanilla JS üzerinden yapacağız bugünkü tutorial'ımızı. Basitçe böyle söyleyebiliriz. Redux ihtiyacı neden doğuyor? Genelde işte JavaScript üzerinde geliştirme yaparken React ya da diğer frameworkler üzerinde Redux gibi bir tool kullanmak veriyi sadece merkezi bir sistemde depolamamızı, bunu platform bağımsız bir şekilde kullanmamızı sağlıyor. Şimdi bir örnekle aslında biraz daha pekiştirebiliriz. Öncelikle temellerinden bahsedelim. Burada olası bir senaryomuzda işte bir ziyaretçimiz var. Uygulamamızın bir web uygulaması olduğunu düşünelim. Ve burada e-commerce bir platformumuz var. Buradan alışveriş yapacak ziyaretçiler ve alışveriş sonrasında da siparişlerini verecekler. Böyle bir sistem oluşturacağız diye düşünelim. Redux'ı düşünmeye başladığımızda aslında 3 tane temel tool var ya da layer var diyebiliriz. Bunlardan bir tanesi Action, bir tanesi Reducer, diğeri de State ya da Storage dediğimiz sistem. Dolayısıyla bu kullanıcının aldığı action'ları bir yerde tutuyor olacağız. Sonra bu action'ların tamamını reducer'lar iterate ediyor olacak. Daha sonrasında da bunu eğer kendileriyle ilgili bir işlemse, action'sa bunu da veri tabanına yazıyor olacak. Redux'ta sıkıntı öğrenmesi biraz zor diye biliniyor. Ama bu zamanla çok daha kolaylaşıyor. Geliştirmesi kolay bir platform oluyor. Bunun yanında da uygulamanızın kompleksliğini zaman içerisinde işte uygulamalar kod geliştikçe, yeni feature'lar eklendikçe daha kompleks bir hale geliyor. İşte burada da Redux'ın avantajı ortaya çıkıyor. Böylelikle aslında uygulama büyüdükçe daha az kompleks bir sistem ortaya çıkıyor Redux kullanılınca. Böyle bir avantajı var. Burada bizim 3 tane action'ımız olacak. Product to basket, remove product from basket and apply coupon. Bunlar işte zaten bildiğiniz herhangi bir ticaret sitesinde sizin de bildiğiniz şeyler, aksiyonlar. Bir tane reducer'ımız olacak. Bunlardan bir tanesi basket, diğeri de receipt. Receipt'e bakarak order'ı ne kadar tutarda oluşacağını görebiliyor olacağız. Ve bunu da bir storage'e yazıyor olacağız. Bunu yaparken CodePen kullanacağız. Herhangi bir editöre ihtiyacımız yok. Yapmamız gereken bir tek sadece burada JavaScript add package kısmında Redux deyip onu ekliyor olmamız lazım. Ben daha önce yaptım. Şu anda uygulama kullanılır halde. Ve konsol açarsanız burada da konsol komutlarını görüyor olacağız. Şimdi 3 tane aksiyondan bahsetmiştik. Action'dan bahsetmiştik. Burada aslında terminoloji biraz önemli. İlk action'ımız add product to basket. Alışveriş sepetimize ürünleri eklemek için kullandığımız fonksiyon. Burada yapıda önemli iki kısım var. Action'lar tanımlarken type'ını belirtmek zorundayız. Add product diyoruz. Bu daha sonra reducer'larda iterate edip action'ın onunla alakalı ya da alakası olduğunu bu type'lardan anlıyor olacağız. Dolayısıyla bu kısım önemli. Bir de payload denilen bir kısım var. Şimdi burada da bir de parametre atayalım. Name ve amount şeklinde. Ve burada name'i name, amount'u da amount şeklinde tanımlayabiliriz. Evet, ilk aksiyonumuz tamam. Şimdi ikinci aksiyonumuz delete. Delete işleminde de amount ve name kullanılıyor.
Return ederken burada type'ımızı, payload'umuzda aynı diğerinde olduğu gibi name, amount şeklinde belirtiyoruz. Sonuncu aksiyonumuz da burada apply coupon diyelim. Burada kod ve discount tutarlarını belirteceğimiz parametreler var. Return şeklinde type'ımızı belirtiyoruz. Evet, aksiyonlarımızı tamamladık. Şimdi reducer'larımızı tamamlayacağız. İlki bahsettiğim basket reducer'ı. Diğeri de receipt reducer'ı. Bu ikisini tanımlıyoruz. Şimdi burada bunların tamamı hiçbir şekilde Redux ile alakası olmayan JavaScript'in kendi yapısıyla oluşturulan bir sistem şu ana kadar. Az önce yukarıda eklediğimiz library'yi burada kullanıyor olacağız. Reducer'ları combine reducers ve bunu Redux olarak, evet, Redux'tan bu iki feature dönüyor bize. Create store ve combine reducers şeklinde. Ve bunu combine reducers'a buradaki reducer'ları eklememiz gerekecek. Şimdi o işlemi yapalım. Burada daha fazla reducer kullanırsak onları da buraya eklememiz gerekiyor. Evet, şimdi reducer ve action'larımız bunlar. Storage'ımız, shop'umuzu parametre olarak atayalım. Store get state diyelim. Basket reducer'ımızı oluşturalım. Type kontrol ediyor olacağız. Ve bu add products'a o zaman bizi ilgilendiren aksiyondan bahsediyoruz. Burada bir products diye bir parametre verelim ve bunu initial değerini boş bir array olarak tanımlayalım. Ve burada da action'ı parametre olarak atıyoruz ki type'ını kontrol ediyor olabilelim. Önceki product'ları alıyor olmamız lazım burada. Sonrasında da payload'u array olarak ekliyoruz ve böylelikle basketimize yeni ürün de eklenmiş oluyor. Delete product için de aynısını yapabiliriz. Karşılaştırıyoruz ve eşit değilse return ediyor ve dolayısıyla basket içerisinde oluyor. Products'ımızı return ediyoruz. Şimdi receipt'e bakalım. Amount bizim için önemli. O tabii ki sıfır olarak başlıyor ve burada da aynı şekilde aksiyon ikinci parametre olarak ekleniyor. Action type'ını kontrol ediyoruz. Total amount'u eğer add product'sa buradaki sıfır ya da değer neyse ona ek yapıyoruz. Delete product hemen hemen aynı. O yüzden kopyalıyorum. Şurada delete dememiz yeterli. En sonunda da total amount'u döndüreceğiz ama bu arada da bir de kuponumuz var. Onu da uygulamamız lazım.
Apply coupon. Bir de burada ekstra bir kural daha ekleyelim. Total amount'u 50 dolar, euro, TL neyse. Bunun üzerinde olan siparişler için sadece uygulansın. Ve bunda da minus diyoruz. Yani amount değil, discount dememiz lazım. Tek farkı bu. Gördüğünüz gibi hemen state'imiz oluştu. Şimdi bu store oluşturduğumuz kısma gidelim. Yavaş yavaş uygulamamızı kullanmaya başlayalım. Burada diğer bir parametre var. Dispatch dediğimiz. Aslında bu action'ları ve reducer'ları Redux kendi içerisindeki internal'larla match ediyor ve dispatch ediyor. Evet, bir hata aldık burada. Burada products olarak tanımlıyoruz. Cheese olarak eklendi. Eklemeye devam edelim. O da 30 TL olsun. Gördüğünüz gibi fiyat burada artıyor. Toplam tutar şu an 260 TL oldu. Kuponumuzu ekleyelim. Apply coupon 50 TL discount diyelim. 50 TL'lik discount'u tanımlıyoruz. Şimdi delay bir test edelim. Product diyelim. 210'du, 180'e düştü. Biraz kafanızda oturmuştur umarım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.